Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Hayata gelmemizin sırrı nedir? Hayata gelmemizin sırrı. Hayata gelmemizin sırrı imtihan içindir. Allah melekleri de imtihan etti. Semavat ve arzı bile imtihan etti. Yarattı, emre amade, amade misiniz dedi. Melekleri yarattı, bir mahluk yaratacağım. Ona secde edeceksiniz ruh verilince. Rabbimiz biz seni takdis ediyor, tesbih ediyoruz. Kan dökecek, fesat çıkartacak mı yaratacaksın? Allah'ın bildirdiği konuda tereddüt ettiler. İmtihana tutuldular. Nerede imtihanı kazandılar? Adem Aleyhisselam secdede kazandılar. Nerede kaybedildi imtihan? İçlerinden cinlerde olan bir kafir meleklerin arasında yaşarken, görevli konumluyken, iyiyken, ilimliyken bir anda imtihanla ortaya çıktı. Sonra Allah Adem Aleyhisselam'ı da imtihan etti bir ağaçla. O imtihan sonucunda yeryüzüne geldik. Allah şu anda da kullarını imtihan ediyor. Buyuruyor ki Ankebut suresinin başında Elif la mim ehasiben nasu ey yutraku ey yekulu. İnsanlar biz Müslüman olduk, biz iman ettik deyince bırakılacaklarını mı zannettiler? Amenna, biz iman ettik dediler diye. Biz de onları hemen salıvereceğiz. Hiç imtihan tutmayacağız. Böyle mi zannettiler? Vuhum la yuftenun. Hiç fitnelenmeyecekler. Mallarından, evlatlarından, onlara arizi ve semavi hiçbir sıkıntı verilmeden, hiç düşmanlarla imtihan olmadan terk edilip o iman üzerinde direkt cennete gireceklerini mi zannettiler imtihan olmadan? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Muhakkak biz onlardan öncekileri de imtihan ettik. Mahluk ne yaratıldıysa imtihan oldu. فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا. Elbette muhakkak ki Allah sizden sadık, o sözü doğru söyleyip kalpten söyleyenleri çıkartacak ortaya. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. O sözü söyleyip de kalbine indirmemiş olanları da ortaya çıkartacak. Em hasibellezine ya'melûne seyyiâte yesbikûnâ. O kötü amel yapıp kalbindekini gizleyip de kötü amellerde buna bizi geçeceklerini mi zannettiler? Sâ mâ yahkumûn. Ne kötü hükmediyorsunuz. Hiç beni geçebilir misiniz? Men kâne yercu yercu liqa Allah. Her kim Allah'a kavuşmayı umut ediyor, kesin ahirete inanıyorsa. Fe inne ecelallahi le'at.
Muhakkak Allah'ın eceli gelecek. Allah'ın vaadi muhakkak gelecek. Ve huve semi'ul alim. O Allah semi' işiten, o alim, bilendir. Ve men cahede. Kim cehd ediyor, iman İslam yaşıyor, mücadele ediyorsa fe innema yucahidu nefsi. Kendi için uğraşıyor. Kendi nefsi kurtuluşu için. İnnallâhe leganiyyun anil alemin. Muhakkak ki Allah alemlerin tamamından müstahnidir. Allah alemlerin tamamından müstahnidir. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. İman edip salih amel işleyenlere gelince لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ. Onların o iman ve ameli salihlerinden dolayı onların sair işlemiş oldukları günahları kefaret edeceğiz. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذ۪ي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Elbette muhakkak ki onlara yaptıklarının karşılığını en güzel bir şekilde iade edip vereceğiz. Allah böyle buyurdu. Demek ki hayata gelmemizin sırrı imtahan. Allah kullarını niçin yarattı? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cin ve insanları bana kulluk için yarattım. Subhaneke Allahumma bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve selleme. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.